Tam
Merhaba, şu anda odamızdan çıktık. Ee, gezmeye gidiyoruz. Burası otelimiz. Şurada bizim odamız var. Evet, şu anda gezeceğiz arkadaşlar. Ee, Zara'ya ya da başka yiyecek, içecek yerlere gideceğiz. Kiliseye falan gideceğiz.
şöyle.
Merhaba, şu anda nisiotiko diye harika bir tane dondurmacıdayız. İçini gördüm ama ne yazık ki doluymuş. İçerisi çok güzel, süslerle dolu ama bir hafta boyunca doluymuş. O zaman gelemeyeceğiz. Merhaba, çok güzel bir dondurmacıya gidiyoruz. Pinokyo'ya gidiyoruz. Haydi bakalım birlikte gidelim. Tamamdır, işte burası Pinokyo. Umarım açıktır. Kapalı mı açık mı acaba?
Kapalı.
Kapalı. Ah be.
İçeri gösterelim.
İçerisi çok güzel görünüyor ama kapalıymış ne yazık ki. Şimdi sol taraftaki bir tane dondurmacı bulmuştuk.
Gelateria.
Burası Gelatrio Otios diye okunuyor büyük ihtimal.
Hadi gel.
Hadi gidelim şimdi de. Evet arkadaşlar, şu anda dondurmamızı seçiyoruz. Ben şunu biraz.
Hello, Yasas.
Hello.
Aa. Değil. Satlık fiyatlar bunlar. Şöyle çekeyim.
Evet, böyle buraya. Thank you.
Şöyle.
Merhaba, bugün son günümüz ve bugün çok güzel bir tane ice chocolate içiyorum. Chocolate white ben içiyorum. Babam ise ice americano, annem de frappe içiyor. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yerdeyiz. Adı Bruno. İçeride Türk konuşan bir tane kadın da var. Çok güzel anlıyorlar.
Merhaba arkadaşlar. Şu anda yemek yenilecek bir yer arıyoruz. Burası minik bir barmış. Sadece sandviç ve burger var. Ama biz tavuk dönerci gibi bir yer arıyoruz. Bakalım. Burada da sushi bar diyor. Yani burası da olmaz. Evet, burada bir tane daha Paula diye bir yer bulduk. Ama
Şöyle gidelim mi? Böyle mi gidelim?
burası biraz farklı içecek yeri.
Tamam.
Yani normal. Evet, burada bir yer daha var. Yine mavi, denizli. Burada yemek var bayağı. Bakalım. Yemek olarak bunlar da oluyor mu, olmuyor.
Gel.
Merhaba arkadaşlar. En sonunda bir tane tavukçu bulduk. Tavuk dönerci.
Με παράδοση από το χίλια εννιακόσια σαράντα έξι. Κάθε φλίτσα το καφέ φίλτρου μας, όπως και τους αρωματικούς καφέδες φίλτρου. Το γλυκόπιατο εσπρέσο μας από εξαιρετική ποικιλία αράμπικα. Μέλλον το όνομά του, το στιγμιαίο καφέ Kings and Bucks για επαγγελματική και οικιακή χρήση. Ποικιλία απορροφήματα σοκολάτας και αυθεντικό.
Görüşürüz.